Merhaba arkadaşlarım. Ee, bugünkü dersimiz e, üçüncü davranışçılık kuramımız, yani bitişiklik kuramları ile ilgili. Bitişiklik kuramları. Evet, bitişiklik kuramları dediğimiz yine davranışçılık içerisinde bizim için önemli bir ekol. Burada iki tane kuramcımız var. Hani bugüne kadar davranışçılık kuramları içerisinde birer tane temsilcimiz vardı ama bitişiklik deyince aklımıza iki tane kuramcı gelsin. Bunlardan ilki A. John John B. Watson dediğimiz kişi. John Watson. Watson, Watson arkadaşlar davranışçılığın kurucusudur. Bunu unutmayın. Davranışçılığın, davranışçılığın kurucusudur. Evet, hani e, bizim için önemli bir bilgi mi? Evet. Yani bu durumda arkadaşlar davranışçılık ekolü, yani behaviorizm dediğimiz arkadaşlar ekolün kurucusu bizim için John Watson dediğimiz arkadaşlar bilim adamı. Peki Watson öğrenmede, öğrenmede, öğrenmede çevre etkilidir arkadaşlar ifadesini kullanır. Çevre etkilidir ve kesinlikle kalıtıma, kalıtıma ve zihinsel süreçlere, zihinsel süreçlere inanmaz. Zihinsel süreçlere inanmaz. O halde Watson için doğuştan gelen özellikler değil, sonradan kazanılan arkadaşlar bizim için edinimler önemli. Peki öğrenmede çevre etkilidir ne demek? Yani organizma doğduktan sonra çevreyle etkileşime girer ve öğrenme gerçekleşmiş olur. Bu da direkt olarak zaten Amerikan pragmatizm akımıyla, yani menfaatçilikle ilgili ya da e, bu arkadaşlar e, felsefi akım, davranışçılığın arkadaşlar ortaya konmasını sağlayan felsefi akım pragmatizmdir dersek yanlış söylemiş olmayız. Peki yine bakın şu felsefi görüşten de esinlenir. Bakın organizma, organizma doğuştan, doğuştan boş bir levhadır. Boş bir levhadır. Bunu söyleyen kişi de John Locke dediğimiz bilim adamı. Yani davranışçılık biraz da arkadaşlar bu felsefi düşünceden hareket ederek ortaya konulan bir düşüncedir. Boş bir levha, yani tabula rasa dediğimiz kavram. Peki yine Watson arkadaşlar bana diyor ki ee, bir yaşını geçmemiş arkadaşlar, e, isterseniz tek yumurta ikizi verin. E, ben yirmi sene sonra bunları istediğiniz kıvama getireyim. O halde organizma, organizma, organizma koşullanmayla, koşullanmayla her hale dönüşebilir. Her hale dönüşebilir.
Söylemine sahip. Yani bir çocuğu arkadaşlar ben bebekken aldığımda, isterseniz bu arkadaşlar tek yumurta ikizi olsun fark etmez. Biz bunları ayıralım. Ama ben bunlardan bir tanesini ressam, ressam, diğerini hırsız ya da avukat haline dönüştürebilirim der. O halde bir çocuğu arkadaşlar çevreye etkileşimle incelersek veya bunu arkadaşlar değerlendirirsek çevrenin etkisiyle her kıvama getirebiliriz diyen görüşe sahip. Organizma koşullanmayla her hale dönüşebilir denilen kavram. Watson'ın kuramı çok böyle kaotik, çok arkadaşlar böyle derin bir kuram değil. Ee, adı üzerinde bitişiklik kuramı arkadaşlar temsilcisi. Her öğrenmeyi uyarıcı tepki bitişikliğiyle açıklar. Mesela alta hemen yazalım bakın. Evet, alta yazalım. Organizmanın, organizmanın, organizmanın bir uyarıcıyla, bir uyarıcıyla karşılaştığında, karşılaştığında, bir uyarıcıyla karşılaştığında verdiği, verdiği, verdiği son, son tepki ile, verdiği son tepki ile sık tepki, sık tepki, sık, sık tepki bitişiklikle gerçekleşir der. Bitişiklikle gerçekleşir. O halde burada Watson için arkadaşlar iki tane ilkemiz var. Kuramında unutmayalım. Bunlardan bir tanesi en son ilke, en son ilke. Bir diğer, bir diğeri de arkadaşlar en sık ilke. En sık ilke. Her şeyi bitişiklikle açıklar. Mesela bir uyarıcıya karşı gösterilen tepki uyarıcıyla arkadaşlar beraber eşleşiyor ve bir dahaki sefer karşılaştığımızda yine aynı tepkiyi veriyor diyor. Örneğin mesela sınıfa geç giren bir öğrenci öğretmenin arkadaşlar diyelim ki böyle katı bir tutumuyla karşılaştığında bir dahaki sefer geç kaldığında arkadaşlar sınıfa girmek istemeyebilir. Çünkü öğretmenin en son verdiği tepki onun arkadaşlar bir şekilde yaşantısına dahil olmuş oldu. Peki en son tepki o halde en son karşılaştığımızda bizim için arkadaşlar o uyarıcıyla ikinci karşılaşmamızda verdiğimiz tepki ise en sık tepki ne? En sık tepki de uyarıcılarla birçok kez karşılaştığımızda bu uyarıcılara karşı verdiğimiz en sık tepkiyi seçerek gerçekleşiyor. Mesela hayatımda ilk defa uçağa bindiğimde türbülans arkadaşlar türbülansla karşılaştığımda korkarsam bir dahaki sefer uçağa bindiğimde yine korkarım. Çünkü son yaşadığım tepki arkadaşlar türbülanstı ve bu benim için arkadaşlar bir yaşantıma dair olan en son tepki olmuş oldu.
Ama şöyle deseydik mesela dükkanı her sabah açtığında genellikle arkadaşlar dükkanın önünü süpüren bir kişi yine sıradan bir sabah bu işlemi yapacaktır. Burada ise arkadaşlar ikinci verdiğim davranış örneğinde ise bu kişinin bu davranışı birçok kere yaptığını, yine arkadaşlar öyle rutin günlerden bir tanesinde eskiye dönüp baktığında en sık davranışı tekrarladığını gösteriyor. O halde bizim için Watson'da arkadaşlar iki tane tepki var. Bunlardan biri en son ve diğeri de en sık tepki. Ama unutmayın, Watson arkadaşlar diğer davranışlara benzemez. Watson için arkadaşlar pekiştirme ve ceza önemli değildir. Yazalım. Pekiştirme, pekiştirme ve ceza önemli değildir. Ceza önemli değildir. Çünkü bir davranışı pekiştirdiğimiz ya da cezalandırıldığımız için değil, yaptığımız için öğreniyoruz. Yani o bitişiklik durumu gerçekleştiği için öğreniyoruz. O halde mesela kırmızı ışıkta geçmediği için hiçbir kişi arkadaşlar gidip bir polisten, trafik polisten ya da bir vatandaştan bir şekilde ödül alması gerekmiyor. Bir kural ve bu davranışı yaptığında arkadaşlar bunu öğrenmiş oluyor. Yani sonuçta davranışı illa pekiştirerek kazandıracağız diye bir gayemiz yok. Aynı şekilde ceza da arkadaşlar burada önemli değil. Demin verdiğim örneği yine unutmayın. Çocuk derse geç kaldığında arkadaşlar öğretmenin katı bir tutumuyla karşılaştığında bir dahaki sefer, yani ikinci sefer sınıfa girmek istemiyor. Bu bir ceza olarak değil, yapılan bir davranış olarak düşünülüyor ve sonuç olarak çocuk en son tepkiyi kafasına arkadaşlar bitişik olarak yazıyor ve bunu arkadaşlar bir şekilde hayatta gerçekleştirmiş oluyor. O halde burada unutulmaması gereken bir durum davranışın yapılmış olması gerekiyor. Davranış eğer yapılırsa, uyarıcı tepki bitişikliği oluşmuşsa bu durum arkadaşlar yaşantımıza bir şekilde yansımış oluyor. Yine Watson'ın eğitime kazandırdığı önemli arkadaşlar ee, kavramlardan bir tanesi de sistematik duyarsızlaştırma. Mesela Albert diye bir çocuk var. Albert diye bir çocuğu arkadaşlar önüne çeşitli argümanlar veriyor ve çocuğu korkutmaya çalışıyor ama çocuk hiçbirinden korkmuyor. En son beyaz bir tavşan verdiği zaman ortama bir ses veriyor, yüksek bir ses veriyor ve çocuğu arkadaşlar bu tavşandan korkutuyor. O halde burada arkadaşlar korkuyu kazandırıyorsak hani çevrenin etkisiyle, o halde korkmamayı da öğretebiliriz. Hemen alta yazalım. Korku öğrenilmişse, korku öğrenilmişse korkmamada öğrenilir. Korkmamada öğrenilir. Biz buna sistematik duyarsızlaştırma diyoruz. Sistematik, sistematik duyarsızlaştırma.
Çocuğu korkutmayı başaran Albert daha sonra arkadaşlar bu tavşanı ya da arkadaşlar korktuğu argümanı yavaş yavaş yaklaştıra yaklaştıra bu çocuğun korkusunu arkadaşlar hafifletme ve ortadan kaldırmaya amaçlıyor. Ama bu korkuyu tabi ortadan kaldırmaya çalışırken bir de destekçisi var. Mesela Wolf denilen bir kişi daha var. Bu sistematik duyarsızlaştırma çalışmasını daha sonra arkadaşlar Wolf denilen kişiyle ortadan kaldırmayı başarıyor. Daha doğrusu bizim için Watson arkadaşlar Wolf sayesinde sistematik duyarsızlaştırmayı tamamlıyor dersek doğru olur. Bu durumda Wolf arkadaşlar kişisinin ismini duyduğumuz zaman şaşırmayalım. Bu da yine sistematik duyarsızlaştırma kavramının içerisinde bizim için önemli kişilerden bir tanesi. Evet, burada unutulmaması gereken şu, iki tane ilkemiz var. En son ilke ve en sık ilke. Burada bitişiklik var. Burada uyarıcı ve tepki bitişikliğini öğreniyoruz. Son arkadaşlar yaptığımızı tekrar ikinci karşılaşmamızda yapıyorsak en son adı üzerinde. Hayatımızda birçok şeyi arkadaşlar e, sıradanlaştırmışız ve rutin bir günümüzde o davranış arasında en çok yaptığımız, mesela A T M'de sıra beklerken e, araya kaynak yapan kişilere genellikle müdahale eder misiniz yoksa sesinizi çıkarmaz mısınız? Eğer genellikle müdahale edersiniz o anda da müdahale edebilirsiniz. Bu arkadaşlar bu davranışı çok sık yaptığınızı gösteren bir durum. O halde bir şey çok arkadaşlar genellik gösteriyorsa en sık, ama bir kere yapılmış tekrar karşılaşıldığında yapılmışsa en son ilke. O halde ben arkadaşımla bir şekilde kavga ederek ayrıldım. İkinci aşamada buna yine arkadaşlar küs davranırım. Çünkü bu arkadaşlığımda bir kere yaptığım bir davranıştı en son. Ama bununla ben çok samimi bir arkadaşım. Her karşılaştığımda mutlaka tokalaşırım ve sarılırım diyorsam yine karşılaştığımda tokalaşır ve sarılırım diyebilirim. Bu da bu davranışın en sık yapıldığının göstergesi. Yani öğrenme burada bitişiklik açıklanıyor ve bu bitişiklik içerisinde iki tane temel ilke var. En son ve en sık ilke.